KOSGEB hem işini büyütmek hem de kendi işini kurmak isteyenlere yönelik girişimcilik desteklerini güncelledi. Bu kapsamda Girişimcilik Destek Programı başlığı altındaki iki destek için üçüncü kez çağrıya çıktı.
KOSGEB'in girişimcilere destek verdiği girişimci destek programı kapsamında iki farklı destek sağlıyoruz. İş kurma desteği ve iş geliştirme desteği. İş kurma desteğine başvuru sürekli açık. Fakat iş geliştirme desteğine çağrı esaslı başvurular alınmakta. Girişimci destek programı kapsamında iş geliştirme desteği verilebilmesi için 3. çağrı dönemi açılmış durumda.
İş kurma desteği ve iş geliştirme desteğinin detaylarını KOSGEB Isparta İl Müdürü Yurdun Yıldırım anlattı. İl Müdürü Yıldırım, iş kurma desteği için 10 bin liraya kadar hibe desteği verileceğini söyledi.
KOSGEB Girişimci Destek Programı'nda iki farklı kalemde destek sağlıyoruz. İş kurma desteği kapsamında son bir yıl içerisinde kurulmuş olan işletmeler bu desteğe başvuru yapabiliyor ve bu destek kapsamında işletme, daha doğrusu girişimciye 10 bin lira destek sağlıyoruz. Kadın ise, daha doğrusu şahıs firması ise 10 bin lira destek sağlıyoruz. Tüzel kişilik ise bu işletme 20 bin lira kuruluş desteği veriliyor. Eğer girişimci, kadın girişimci, genç girişimci, engelli, gazi veya şehit yakını ise o zaman kuruluş desteğine 10 bin lira daha ilave ediliyor. Ayrıca personel giderlerine de destek sağlanıyor. Şu şekilde, işletmenin çalıştırdığı personellerin çalışılan gün sayısı bir yıl içerisinde 360 gün ve üzerinde ise asgari brüt ücretin işverene maliyeti kadar bir defalık destek ödemesi yapılıyor. Bu 3 yıl içerisinde 3 defa gerçekleşebiliyor.
İş geliştirme desteği için de son başvuru tarihinin 31 Aralık olduğunu söyleyen İl Müdürü Yıldırım, son 3 yıldır faaliyet gösteren işletmeler için 1 milyon 650 bin liraya kadar geri ödemeli destek verilecek diye konuştu.
İş geliştirme desteğinin 2024 yılı 3. dönem başvuruları 1 Aralık itibariyle başladı. 31 Aralık itibariyle de tamamlanacak. KOSGEB Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği'ne 2024 yılının 3. çağrıları kapsamında Isparta'dan da ilgili sektörlerden başvuru almayı bekliyoruz. 1 Aralık 2024 tarihinde gerçekleşecek olan 3. dönem başvuruları ise 31 Aralık 2024 tarihinde tamamlanacak, sona erecek.
2024 ve 2028 stratejileri doğrultusunda KOSGEB girişimci destek programı üst limitini 375 bin liradan 2 milyon liraya çıkardı. Bu 2 milyon liranın 1 milyon 650 bin lirası iş geliştirme aşaması için veriliyor. İş geliştirme desteği kapsamında girişimcilere normalde 1,5 milyon lira destek sağlanıyor. Fakat başvuran girişimci kadın ise, genç ise, engelli ise ya da gazi ise, şehit yakını ise bu destek limitine 150 bin lira daha ilave ediliyor. Destek kapsamında işletmenin personel giderleri, makine teçhizat ve kalıp giderleri, yazılım giderleri ve hizmet alım giderleri destekleniyor. Bu hizmet alım giderleri kapsamında eğitim, danışmanlık, yönderlik, belgelendirme, test, analiz, pazarlama, tasarım, sınai mülkiyet hakları gibi hizmet alımları destekleniyor. NACE sektörü diyoruz, NACE faaliyet kodu kapsamında imalat sektörünün tamamı, telekomünikasyon, bilgisayar programlama, bilgi hizmet faaliyetleri, bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetleri sektörlerinde faaliyet gösteren işletmeler iş geliştirme desteğine başvuru yapabiliyor. %80 destek oranıyla bu destek sağlanıyor ve geri ödemeli destek. Geri ödeme süreci 3 yıllık program süresi boyunca geri ödeme söz konusu değil. Program bittikten sonra 6. ayın sonunda ilk ödeme başlıyor. 4 eşit taksitte 3'er aylık vadeler halinde geri ödeme gerçekleşiyor. Bu verilen bu destek için herhangi bir faiz, komisyon vesaire uygulanmıyor. 31 Aralık'a kadar KOSGEB'in web sayfasından e-hizmetler linki tıklanarak başvuru yapılabilecektir.